Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Uzun aradan sonra bir açılış yapıyorum. Şu an saatlerimiz 10'a geliyor, akşam 10 ve biz bir anda dedik ki hadi tekrar başlayalım. Eski videolarımıza bakıyorduk. Zaten uzun bir zamandan beri de tekrar dönmeyi istiyordum. Fakat sadece istemekle kalıyordu. O yüzden dedim ki şu an kısa bir açılış yapayım. Sonra eskisi gibi vloglara, kısa videolar, uzun videolar, işte günlük yaşama tekrardan devam edeyim. Bu arada sizleri gerçekten çok özledim ve farkındaysanız farklı bir mekandayım. Gerçi siz bu arkadaki tabloları biliyorsunuz ama şu an ben daha farklı bir şehirdeyim. Hatta farklı bir evi geçin farklı bir şehirdeyim. Ankara'da değilim yani. Ankara ile aramızda şu anda tam olarak 1100 kilometre var. Evet, taşındım. Taşındık. En sonki videomda şöyle bir açıklama yapmıştım. Mehmetcan başka şehirde, ben başka şehirdeyim demiştim. Biliyorsunuz evimi falan göstermiştim size. Şu an Mehmet'le tekrardan bir araya geldik. Evet, bu bizim için gerçekten çok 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 güzel bir şey. Ya tabii bir araya geldik diyorum ama şu an Mayıs ayındayız. Mayıs'ın 11'i, yaklaşık 10 gün sonra yani 21 Mayıs'ta biz bir araya geleli, tekrardan bir araya geleli tam bir yıl olacak. Şaka gibi 10 gün sonra.
Evet.
<laughs> Sen reji gibisin. Arkadaşlar şu anda Diyarbakır'dayız. Yani ben de Diyarbakır'a taşındım. Diyarbakır'ın bir ilçesindeyiz. Küçücük, minimal bir evimizde hayat yaşıyoruz. <laughs> Ve bundan sonraki videolarda da artık Mehmet olacak.
Haydi.
<laughs> Bir gelişim vardı, bir de gidişim.
Kutlarız. Selamlar arkadaşlar.
<laughs> Hoş geldin, saçımı çekiyorsun ama.
Hoş bulduk canım.
<laughs> Evet, Mehmet geldi.
Evet.
Hoş geldin, gel biraz yanaş.
Yanaşayım.
Sana da mı sandalye getirsek?
Yok, gerek yok. Şöyle oturayım ben şöyle.
<laughs> Evet, Mehmet. Bıdık. Artık yan yana. Çok şükür tekrardan. Özlemiş misin kamerayı?
Evet, çok şükür, evet.
Ama böyle olmadın. Çok küçük gözüktün.
Olsun, ben gideceğim.
<laughs> Niye ağlıyorsun?
<laughs> Duygulandım.
Bir bak ya, harbiden biraz dursana.
Evet. Evet ya.
İkimizi yan yana görmeyi harbi çok özlemişim kamerada ya.
Çok yorum geliyordu zaten. Tekrar dön, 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 dön ne olur diye.
<laughs> Ya yorumlara geçelim.
Sonunda başardım.
Yorumlar mesela evet 3-4 gün önce de tekrardan bir yorum geldi. Uzun zamandır yorum da artık kesilmişti açıkçası. Böyle bakım videolarıma, zayıflıyoruz videolarıma hala geliyor yorumlar.
Evet.
Onlara alışkınız.
Çünkü yaz geliyor.
<laughs> Ama vlog videoma bayağıdır yorum gelmiyordu.
Evet.
Yani yorumları geç, çevremdekiler, Mehmet sağ olsun çok ısrar ediyorlar. Tekrar dönelim, tekrar başlayalım diye. Ben de zaten çok istiyordum ama hani bir türlü atılamıyorduk.
Evet.
Ta ki bugün <laughs> onay vermeden konuşamıyorum.
<laughs>
O yüzden tekrar başlıyoruz arkadaşlar. İşin özü bu.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Evet, bir kurdele kesmemiz yok mu? Diyeceğim de kurdelemiz yok. <laughs> Arkadaşlar biz burada o kadar minimal bir hayat yaşıyoruz ki yani benim burada çekim yapıyor olmam, masam yok mesela, önümde bir şey <laughs> yok.
Kestik. Zor şartlar altında çekiyor.
Yani biz o eski ev videolarımızdan sonra gerçekten bayağı bir mağdurum da mağdurum.
Mağduruz.
<laughs> Ne diyecektim?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum, senin sesin niye değişiyor?
Bilmem, çok heyecanlıyım. Çünkü
Duruşa bak. Aa, çok komik. En azından aynı eşitlikte oturalım.
geldim.
<laughs> Yani şükürler olsun ya. Yerde şey yapmam falan biraz saçma idi. Yani şöyle açıkçası anılar olaraktan mesela bir önceki evimizde, orası benim ilk evimdi ve videoları izledikçe daha da böyle hatırladıkça duygulanıyorum, mutlu oluyorum. Yani iyi ki de çekmişiz diyorum.
Evet.
Çünkü her köşesinde bir anımız var orada ve anılarımızı da çekmişiz. İzledikçe de hatırlıyoruz bizzat.
Eğleniyoruz, gülüyoruz.
Eğleniyoruz, gülüyoruz diyoruz yani.
Acemiliğimize gülüyoruz.
Aynen, acemiliğimize gülüyoruz falan. Ya iyi ki, iyi ki başlamışız diyoruz YouTube'a. O yüzden de tekrardan devam etmeye karar verdim. Çok fazla değişik içerikler yapamasak bile vloglara devam.
İnşallah.
İnşallah. O zaman senin de diyeceğin bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Sen bayağı yazık.
Tekrar tekrar başarılar dilerim ben de canım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
O zaman kendinize iyi bakın.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.
<laughs> Olmadı. O zaman görüşmek üzere. İyi bakın.
Kendinize iyi bakın canlarım. Dikkat edin.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz siz de. Ben de hoş buldum. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.
Hayrati. <laughs> Sonra.
<laughs> Sonra canım ona. Hoşçakalın.